SimülasyonTürk'e hoş geldiniz. Dün akşam yine YouTube'da bir canlı yayın yapmıştık. Onun kaydını şu an YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an Elly'deyim. Nevada'dayım. Nevada çöllerindeyiz. Bugün Nevada çöllerinde bir yolculuk yapacağız. Şu istikamette gideceğiz arkadaşlar. Elly'den Winnemucca'ya gideceğiz. Çöl yolları var burada. Güzel yollar var. Ve Galon şirketinden etan gazı taşıyoruz. Etan gazı mı vardır, yakıtım vardır şu an bilmiyorum ama hani yağmur da yağıyor. Saat 9. Yağmur biz giderken diner. Siz de böylece görmüş olursunuz. Dün akşam yine yayın yaptık işte, yine oyundan konuştuk 2 saat boyunca. Birçok yere gittik. Şöyle oyunun sesini ben yine yükselteyim. Eureka'ya gittik yukarıda Kuzey Kaliforniya'ya. Oraları bambaşka yerler. Şimdi Elly'den Winnemucca'ya gideceğiz. Şöyle bir fotoğraf alabiliriz ya, değil mi? Ama yalnız biz yanlış yere gidiyoruz. Çıkış diğer tarafta da. Hani etan gaz. Etan gazını taşıyacağız. Farklı yükler var. Güzel yükler var. Hani biraz da daha dikkat çekiyor bu Amerika'da. Hani Avrupa'da pek hissedemiyorsunuz ya o ortamı. Şuradaki atmosfer çok başka. Şimdi oyun korsana yenik düştü diyeceğim, değil, düşmedi aslında. Bunun olacağı zaten biliniyordu. Şu an yani bir kısım oyuncu korsan oynayabiliyor. Haritaya dolaşıyorlar. Herkesin yorumları zaten ortada. Haritayı çok güzel buldular. Ama elbette herkes zaten alacak. ETS 2 MP gibi yani işte buna da American Truck Simulator multiplayer modu geliştiriliyor. Bir de onun dışında yine World of Trucks var ve SCS'nin kendi multiplayer modu gelecek vesaire. O yüzden herkes alacak. Fiyat henüz bilinmiyor arkadaşlar. Çok emek sarf edilmiş bir harita ve hani paraya ihtiyacı olan bir ekip.
Fiyatı merak ediyoruz söz konusu. Hani 50 TL olsa böyle sen geç. Şimdi geçemez o. O geçsin, biz de arkasından kaykılırız. Adam. Burası Nevada. Çöller var. Hep çöllerden oluşuyor. Şerif bir mazot aldı oradan. Şöyle bir fotoğraf çeksem ne olur acaba? Değil mi? Ya alakasız şey fotoğraf çekmek istemiyorum. O yüzden. Yani böyle bakmak gerekiyor. O yüzden öyle biraz bir zamanınızı alacağım. Şöyle polisi odağımıza alalım. Şimdi nereden bakarsanız ona göre bir canlılık oluyor. Güneşin pozisyonu vesaire var. O yüzden şöyle, evet, devam edebiliriz. Bu yolu gitmemiş olabilirim ben ya. Diğer taraftan gitmiştim. Farklı alternatif yollar var. O yüzden işte artık değişiyor. Ben şu an tek iş aldım arkadaşlar. Niye öyle bir şey yaptım? Hani kariyer devam ediyoruz ama para da lazım. Bir de işte farklı bir yeri göstermek istedim. Nevada çölleri sonuçta. Sadece burası değil. Her taraf farklı olduğundan hani her tarafı göstermeye çalışacağım. Modlar gelmeye başladı. Düzenlenmiş banka modu falan, işte kariyer modu vesaire, cezaları düşüren modlar gelmeye başladı. Bu böyle artarak devam edecek oyun çıktığında. Soldan devam ediyoruz. Burası Elly. Yani oyun harika oldu ya. Şimdi o kadar çok mod çıkacak ki. Akşama yine yayın var. Pavel Sebor Squirrel'ın yayında, İngiliz yayıncı var ya, onun yayınında bir röportajı olacak. Ya video olarak olacak galiba. Yani bilmiyorum, video olarak yayınlanabilir o. Çünkü canlı yayında soru cevap. Çünkü o adam şu an evinde falan, hani bağlanacak mı falan. Yani bilgi yok o konuda, bekliyoruz. Yani muhtemelen röportaj olacak. Çekildi çünkü o Prag'a gitti onlar. Çekildi, bir kayıt almıştır yine. Orada soru cevap şeklinde yayınlanır. Biz de Türkçe altyazısını sonra ekleriz. Yine önemli bilgileri açıklayacaktır. Ve şu an trafik takıldı gibi ama bizimkiler gitmiyor. Böyle bekliyoruz işte ya.
Uzaktan çok güzel görünüyor. Bu mesafe olayı, görünme dalgası çok güzel ayarlanmış. Şu an 7 dakika oldu ya. Hala çıkamadık şuradan ya. Şuradaydı galon fabrikası. İşte mazotun orada durdu. Fotoğraf çektik. Çıkamıyoruz. Bir de ben konuşunca haliyle olmuyor. Radyo açtık dün akşam oynarken country müziklerini dinledik. Tabii kıssak bile hani telife giriyor. Çok belirgin bir şekilde çaldığı için. Bir de oyun sesini düşürdüğümüz için öyle ya aslında. Telife girmiş o, öyle kaldı video ya. Dursun öyle, ne yapalım. Kenworth T680 kullanıyoruz arkadaşlar. Eksideyim ben ya. Eksi 24 bindeyim falan. Bir de işte şirkete şoför aldık. Çalışıyor benim yerime, şu anda çalışıyor. O diğer çekiciyle, modifikasyonlu çekiciyle yani. Herkes şu an multiplayer modunu bekliyor. Çıksa da oynasak. Arkadan böyle görebiliyorum. Park ederken çok işime yarayacak, şimdi göreceksiniz. Yine dönüşte yani hiç gitmediğimiz yerlere gittik dün. Yani yine bir şeyler var etrafta. Hep bir şeyler var ya. Hep bir farklılık var. Eureka'ya gittik. Kuzey Kaliforniya, böyle ormanlar, hani dağların işte girişte sağda solda tahtadan yapılmış evler. Hiç boş geçmemişler. 70'e gidin diyor bize burada. Tabi 70 kaça denk geliyor? 120'ye 110'a denk geliyor galiba. 75 120'ye denk geliyordu bildiğim kadarıyla. Hesaplamıştım da. En fazla 75 basıyor yani bu. Göstergelerde öyle gösteriyor. Onların hesaplamasına göre. Mil başına hesaplanıyor ya.
Şuradan bakarsanız hani uzaktaki o mesafenin, hani mesafenin görünürlüğü falan çok güzel ayarlanmış durumda. Böyle biraz bulanıklık falan var. Gerçekte olduğu gibi. Hep terk edilmiş ahırlar, depolar, iş yerleri, arabalar, kamyonlar ve düz olmayan bir çöl. Hani normalde çok kolay bir şekilde yapılabilirdi. Mesela Mısır'ın haritasına bakarsınız TSM'de. Her şey düzdür. Ama burada öyle değil. Hep bir şeyler eklenmiş, farklı yapılmış. Oo, 35.000 oldu. Niye öyle oldu? Ceza mı yedim ben? Bilmiyorum ne oldu arkadaşlar. Bir taksit ödendi galiba ya. Kredinin taksidi ödenmiştir ya. Ondandır yani. Ya biraz daha şey yaparsam tırıma el koyacaklar. Ondan yani. Küçüğünü satsam mı acaba ya? Ne yapsak bilmiyorum. Şu an harbiden Amerika'da cezalar çok yüksek. Çok sıkıntı çekiyorum ya. Bu kadar olmaz yani o para. Çünkü sigorta hasarı karşılıyor arkadaşlar. Ama şey karşılamıyor. İşte bu cezalar mezalar hep bizde. Çok yüksek ya. Hani tak diye geçiyorsun, alışık değilsin hala yollara. Ya geliyor bir tane işte bak. Anasını satayım ya. Gına geldi vallahi bana şeylerden. 30'la git diyorsa 30'la gideceksiniz. Yani yapacak bir şey yok. Burası bir neymiş? Kasabaymış. Yani bir kasabadan geçtik şu an. Ufak bir kasaba. İstasyon var. Dinlenme alanları falan var. Ama burada bir şey yok. Winnemucca'ya gidiyoruz şu an. Hala şey gelmedik zaten. Gerçi de. Paraşütle dolaşan insanlar var. Arizona gelecek daha. O kim bilir nasıl olacak. Onu harbiden bekliyoruz. Çünkü şimdi oynayanlar da bilir. Şimdi eğer farklı olunca o da çok farklı olacak. Bütün yani kaç tane şehir gelecekse artık farklı olacak. O yüzden sabırsızlıkla bekliyoruz.
Yine bir maden var galiba burada. Bir kum ocağı falan var değil mi? Orada ayarlamışlar. Yine reklam tabelası. Yollar çatlak burada. Sıcaktan çatlamışlar. Yine şurada görüyorsunuz. Yine bir depo var. Su tankı mı vardı artık? Ne var, ne varsa orada. Biraz basalım ya. Farklı bir ses çıkıyordu motordan. O yüzden biraz kulağımı rahatsız ediyor şu an. Şöyle denersem. Ya Amerika'ya kadar gitmiş kadar olduk ya, değil mi? Böyle farklılıkların olması hani böyle. Bir de Google Maps'ten çizildi ya. Google Maps'te bunlar var. Onlar da baka baka hep eklemişler böyle yolları. Binaları. Nerede ne var eklemişler. Çok güzel olmuş. Yani bir ödül alması gerekiyor bu firmanın <laughs> bu yüzden. GTA 5 o kadar ödül verdiler filan. Onların her imkanı vardı. Bunlar Prag'dan Amerika'ya çizdiler böyle bu şekilde. Ya Google'un özelliği var. Şimdi bütün burasını gerçek görüntüsüyle görebiliyorsunuz. O yüzden hop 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 hacı abi. O yüzden siz de işte harita yapacağınız vakit bu şekilde yapacaksınız. Bakacaksınız etrafta ne var. Ona göre yapacaksınız. Yolları zaten birebir görebiliyorsunuz. Kıvrımına kadar, hani nerede ne var, ne kıvrım var oraya kadar görebiliyorsunuz her şeyi. Bildiğiniz fotoğraf ya. Öyle dolaşabiliyorsunuz yollar boyunca. Onlar da o şekilde bayağı çalışarak, o da zahmetlidir ama ya. Yani bakarak, o bilgisayardan sürekli bakarak çizmek bunları işte gidip görmek farklıdır yine de olsun. Sağ tarafa geçelim. Bak kırmızı sinyaller arkadaşlar, yani yanılmayın, şaşırabilirsiniz. O yüzden yine ileride bir mahalle mi diyelim, ne diyelim oraya, bir fabrik evler var. Güzel. Geldik. O iki tane büs kamyonu karşılaştı arkadaşlar.
Vay be, arabaya bak. En zor olanı yine seçtik arkadaşlar. Hadi bakalım, uğraşacağız şimdi. Ama dur şöyle yaparız ya. Bu çekici kısa. Dorse'den malum tanker. Arkamıza baka baka kolay bir şekilde park edebiliriz şimdi. Şimdi çok hoşuma gidiyor ya. Aha bu kaldık. Az dokundurduk. Dokunduk azıcık ya. Anam yine dokunduk. Yani geri geri de gelebilirdik ama böyle bir risk alıyoruz. Dur bakayım. Dorsey'e bir şey olmasın da hani.
Evet, tamamdır arkadaşlar. Park ettik. İyi para aldık ya. Bakalım ne oldu. Evet, ben neredeydim? Los Angeles'taydım arkadaşlar. Param işte 29.000 oldu. Banka son uyarı mı diyor? Ma anam, yandım lan. Yandım oğlum. Vallahi yandım, bittim ben ya. Bittim ben ya. Yemin ediyorum bittim ya. Bari diğeri gitmese. Ben satsam mı acaba bunu? He? Ya bittim ya. Yemin ediyorum bittim ya. 73.000 ediyor ya. O kadar para verdim ben buna ya. Bir kurttan paketimi alsam tekrar bir. Sonra da banka modumu eklesem bir 500.000 daha çekerim belki ha. Alıyorum ya 1207. Çok aldık ama ya. Vallahi çok aldık. Yemin ediyorum çok aldık parayı. İlk batışımı seyrediyorsunuz şu an arkadaşlar. Ben fazla uzatmayacağım. Çok uzun olmasın zaten, videoyu hemen yükleyelim. Görüşmek üzere. Ben hala karar vermedim alıp almayacağıma. Hoşçakalın.